Benim telefonum al canım.
Senin telefonun bu şimdi.
Tamam. Yok, yok, yok.
Amanın her işlemler görüldüydü o. Karı tam bu çocuk buradan gidecek, böyle olacak.
4 ay içinde bulunmazsa
4 ay veya 3 ay buna şey ömür vakti verdi doktorlar.
Zaten 15 günün geçti.
2010'da evlendik. 3 tane çocuğum var. Bu çocuğumun safra kesesinin kanal yolları olmadığı için emdiği süt ciğerlerine vurmuş ve ciğerinin bir kısmını aldılar. Bizi Çivril'deki doktor git emzir, sık sık geçirir, sarılık bu diye bizi boyuna oyaladı. Doğduktan bir hafta sonra sarılık gözünde baktık daha da çoğalıyor. Bir daha gittik. Git 10 gün sonra gel, 15 15 derken hep bir ay geçti ve Denizli'ye bizi sevk etti. Dedi ki bize bu dedi safra kesesi ciğerlerden geliyor dedi. Bize geç kaldık biraz, gittik. Denizli'den de bizi İzmir'e sevk ettiler. Biz bu şey yapamayız. Bizim o kadar şeyimiz yok dediler. İzmir'e gittik. İzmir'de bunun çok geç kaldığımızı ve karaciğerinin bir kısmını aldıklarını söylediler. Ve oradan da bizi bir daha ciğer nakli için bizi bir daha, bir daha, bir daha son aşamalara kadar gidin gel, gel yaptırdı. Veririm diyerekten bizi bayağı bir oyaladı. Eşim Antalya'ya gitti. Tekrardan geri İzmir'e geldi. İzmir'den tekrar oraya gitti. O kadının birkaç şeylerini yapmış, talihlerini yapmış. O kadın her şeyi tamam dedi. Son güne gelince bize dedi ben veremem dedi. Eşi bizim 3 milyara borç, 3 ay eşim çalışamayacak, bizim 20 milyar borcumuz var dedi. Ve biz bu parayı kabul ettik. Parayı verelim dedik ama kadın bir daha aramış eşimi. Ben veremem, ailemle küserim, annem babam beni evlatlıktan reddeder diyerekten bizi mahcup ve zor durumda koydu. Orada birkaç kişi ameliyat olmuş. Büyük yer olursa bizim için daha iyi dedi. Antalya'ya gittik. Antalya'da da sıraya girmemiz sonuç. Sırada da bayağı çok kişi varmış. O işte ne benim ne eşimin, ailemizden hiç kimsenin kan grubu uymadı. Karaciğer nakline ihtiyacımız var. Bizim 3 ay veya 4 ay yaşama şeyi verdi. Ne yapacağımızı bilmiyoruz.